Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'da, bir saniye, ses kısık değil mi? Hı, sesi kapatalım. Bugün size Car Parking Multiplayer'da nasıl böyle neydi kromlar yapılır, bakın bu mesela benim ilk yaptığım kromum ve tamamen kendim yaptım yani. Cidden aşırı güzel oldu. Bugün size öğreteceğim. Bu arada ben hileli kullanıyorum ve herhangi bir araç gerekmiyor. Mesela bunda da yapabilirsiniz. Bunda da yapabilirsiniz. Bunda da. Bunda da, her türlü. Tüm araçlar. Evet arkadaşlar, ilk önce bir tane araç. Ben rastgele bir tane araç alayım. Ee, şu güzel gibi, şunu alalım. Evet, dediğim gibi sizin illaki farklı bir aracınız da olabilir. Evet, ilk önce geliyoruz buraya. Bunu şurada şey var. Bir saniye, bozuldu. Ha, tekerlekteymiş araba. Heh. Arabanın rengini siyah yapın. Tamam. Buraya kadar her şey normal. E, ben yanlışlıkla pembe yapmışım burayı, siz pembe yapmayın. Buraya gelin. Bunu alıp şöyle yapın. Tamam mı? Böyle yapıp gelin, getirin şuraya. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Sadece kırmızı değil. Gelin buraya. Ben kırmızı yapmayı, ben kırmızıyı seviyorum. Hatta bugün özel mavi yapayım. Mavi. Şöyle yapıştırın, gelin. Bir tane daha olacaktır. Bir tane daha gelin, yapıştırın. Bir tane daha gelin. Yapıştırın. Gelin. Şöyle yapıştırın. Evet, şimdi buraya kadar her şey normal. Şunları da düzeltelim hatta, gözünüze gelmesin. Şunu da. Göremiyorum ki. Heh, tamam. Evet. Şimdi de yanlara gelip yapıyorsunuz aynı işlemi. Şuraya, şuraya. Pardon, yapamadım. Şuraya. Evet, burayı da yapacaksınız ama burayı ben size nasıl yapacağınızı göstereyim. Şöyle geliyorsunuz, tamam mı? İnce yapıyorsunuz. İnce yapınca bu kısalıyor biraz. Böyle yapıyoruz.
Böyle tamam, aldık bunu da. Aynı işlemi bir yana daha yapıyoruz. Şöyle şöyle uçmalay. Bakın hareket ettirerek de yapabilirsiniz siz bunu. Şöyle. Heh. Altına bir tane daha yapıştıralım. Bunu da altına yapıştıralım. Evet oldu. Tam böyle gözükmesi gerekiyor. Ha. Şuraları da unutmayın. Buralarda önemli detaylar. Tamam, araç böyle gözükecek şimdi. Ee, bir saniye. Arkası boş kalmıyordu diye biliyorum. Neyse. Arkasını da yapacağız. Ee, bir saniye. Bu böyle kalabilir mi? Bir saniye, ben bir şeye bakacağım. Ha, tamam tamam anladım anladım. Şimdi anladım tamam. Şimdi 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 şimdi. Burası bitti artık. Tamam, artık buraya modifiye etmenize gerek yok ki. Şöyle. Tamam. Üstlerde kalmasın, rahatsız olmayın diye yaptım. Yani tamam, bu olmasına gerek yok yani. Şimdi geliyoruz. Buradan araba yazıyor. Ana renkten anayasaya geçiyorsunuz. Anayasada kırmızıyı seçiyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Bu olmadı. Çünkü bunu yükseltmeniz gerekiyor. Bunu yükseltince oluyor. Evet. Anayasa yasmayı da kırmızı yapın. Ondan sonra ana renk. Ana renk artık çok bir işe yaramayacak ama siz onu gene siyah yapabilirsiniz. Anayasa. Tamam, heh, tamam. Şimdi arabadan çıkıp tekerleklere giriyorsunuz. Tekerlekler siyah olacak. Ana renk, yasal renk. Ondan sonra yasal renk. Metin. Metin neden olmuyor? Metin neden olmadı? Tekerlek. Yasa, yasma, metin. Yetin galiba başka bir şeymiş. L R.
Tekerleklerin içine. Okey. Şimdi pencerelere geldik. Pencereleri fullleyip en alta çekiyoruz. Tamamen böyle gözükecek simsiyah. Hatta köşeye de getirebilirsiniz. Yasaları da siyah yapın. Tabii ki de kırmızı da yapabilirsiniz. Kırmızı bakın güzel duruyor. Hatta ben kırmızı yapacağım çünkü kırmızı yaptım. Arabanızı hangi renk yapıyorsanız ona göre camlar her zaman çok güzel gider. Duman, dumanı ellemenize çok fazla gerek yok. O yüzden ben bunu... Kalpleri ben bilmiyorum ama onu da kırmızı yapın. Araba tamam. Bitti. Her şey bitti artık. Ve artık krom bir arabanız var. Hilesiz, güzel, basit bir krom arabanız var. Size şimdi ekstra bir şey daha göstereceğim. Buradan girip vücut parçalarına giriyorsunuz. Bakın. Şuraya tıklıyorsunuz. Çıkartmalar yazıp şuraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan, buradan istediğinizi alıyorsunuz. Lan bu ne ya? Neyse. Oldu. Bitti. Ve artık krom arabanız var. Ve bunun ben aynısını bir tane daha yapacağım. Ve size bir tane daha göstereceğim. Bu benim tamamen kendi fikrim olacak. Ve kırmızı da olmayacak. Şunu alalım. Buna güzel gider. Hemen. Arabayı güncelle. Ben arabayı bitirip hemen geleyim çünkü siz buraları izlemeyin çok fazla. Şey yapılır falan. Ee, bu arada ben bir şey söyleyeceğim size. Ben yanlış anlatmışım biraz. Çıkartma koymanıza hiç gerek yok. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaşlar, sesim geliyor mu? Bitti. Ve gösteriyorum. Morumsu mavimsi bir şey yaptım böyle. Yani güzel oldu. Evet, benim kullandığım araç hangisi olacak diyecekseniz. Zaten üç tane krom var. En çok sevdiğim benim bu zaten. Ve drift ayarlı.
Drift ayarlı olduğu için de yaptığım ilk araç. Kendim buldum tamamen. Ben neden krom araba yapmayı bilmiyorum dedim. Böyle bir şeyler salladım. Renk yaptım böyle bir tane. Yaptım yaptım bir baktım. Oha, krom araba oldu. Sonsuz krom. Evet, bu arada bazıları benimkinden daha iyi yapabilir. Yani ben bir şey demiyorum. Sizin de ellerinize sağlık. YouTube'dan bakanlar da olabilir. Sizin de elinize sağlık. Bu da benim tamamen kendi bulduğum bir şey. Ama en çok hangi renk sizce daha çok yakışıyor? Yorumlara yazın. Kırmızı mı daha çok yakışıyor? Hangi renk daha çok yakışıyor? Neden açılmıyor bu? Hı, açıldı. Hastanenin yanında mı doğduk biz? Yok. Daha hastane nerede, ben nerede? Evet. Kara bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yeni lastikler. Ne? Hayır. Lastik eritiyorduk ya. Lastik eriten, eritenler sakın öyle bir yere girmesin bundan sonra, ben size diyorum. Hemen biz hastaneye gidelim. Pat. Oho. İkinci şehir de çok uzun ya. Ama biz hızlıyız. Anam. Allah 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 Allah. Bu arada Gearbox ayarı için teşekkür ediyorum. Bir tane abi vardı da. Çok güzel. Kardeşim çarpmasan daha çok. Hız sınırını aştınız. Evet, geldik. Bakın tam işaretlediğim yer burası. Neden buraya geldim biliyor musunuz mu? Çünkü drift atmak için. Baba verdik, evlat verdik, eş verdik. Tabii ki ben birazcık drift videosu izlemem gerekiyor. Nasıl drift atacağını bilmiyorum. Tam.
Allah. Siz de girip hava atabilirsiniz böyle sunuculara. Hatta ben size Gearbox ayarını da veririm. Anam. Vereyim mi Gearbox ayarını? Acaba versem mi? Buradan lütfen ver diyenlere vereyim hadi. Bir kere drift atarsam veririm. Hmm, anlam. Bu arada ben bir şey anladım drift atarken. Şurada bir şey var yani şu. Şuna basınca kayıyor. Bak. Hemen drift'e geçti. O neden oluyor öyle bir şey? Dumanı gizleme. Heh. Dumanı gizlemesin oğlum. Ya. Bir yere git ya. O araç var ya benim. Ben dumanı gizleyeceğim. Altıncı kamera birinci, ikinci, üçüncü. Heh. En iyi kamera açısı üçüncü diyorlar. Ve bence haklılar. Vallahi ben yaptım. O bir delireceğim. Bir tane frene basıyorum, adam otuz sayıyor. Baksanıza şuna. otuz dokuz saydı. kırk sayıyor. Abi delireceğim yani. Oo, oo, öyle bir şey mi var? Basılı tutarak direktman dönüyor. Ana çok iyi lan. Oğlum aracımın içinden geçtiler. Şarjım kaç? dört. Ben size uzatmadan hemen gearbox'umu göstereyim. Vites kutusudur, gearbox'tur. Garaj. Evet, gearbox böyle. Yani vites kutusu. Süper rasyon da böyle. Evet. Böyle. Bu ne? Ana bunları sıfıra çek. Sıfıra sıfıra. Sıfıra çek bunları. Sıfıra çekince daha güzel. Ama harbiden bunları sıfıra çekip açıp bunlar üçe geliyor bu arada. En max üç oluyormuş. Öyle olursa bence daha güzel olur. Ne bileyim hani daha güzel olur gibi geldi bana. <clears throat> Yorumlarınız benim için çok önemli. Öptüm. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.